Serikeşê Liga Sêyemîn Koma Yekemîn Batman Petrolspor deplasmana Sakarya sê puan digere. Gaber Hendekspor'e. Hêrişa Hendekspor'ê. Pas danûstandin. Gol kontrol. Lêdan Qelewan Cihan. Cihan gol kontrol kir. Batman Petrolspor lêdana serbest kartine Hasan orta qada ceza. Pozisyonekî xetere gol şutare. Gol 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 gol. Batman Petrolspor dakika çara da yek sıfır derbası peşi bu. Gol Ali Başaran. Vay em golü dubare temaşa etkin. Keyfxweşiya futbolistê Batman Petrolspor'e. Batman Petrolspor korner kartine. Orta qada ceza Ömercan pozisyonekî müsait bergiri. Erişa Batman Petrolspor'e. Hasan Gabere Filiti pas danûstandin. Aykut Bergiri xetere berdewam dike. Pozisyonekî müsait gol şu derva. Batman Petrolspor hêla çepê bandor tê. Orta qada ceza Hasan serî lêdan gol şu derva. Erişa Batman Petrolspor bandor berdewam dikin. Hasan pasa xuda. Hêla çepê orta qada ceza Bergiri xetere berdewam dike. Hasan Hasan gol ekibi hempa. Rewş bû du sıfır. Dakika bîst û sê. Gola Hasan Çavdar. Golekî pir xweş. Lêdanekî pir xweş. Hêrişa Hendeksporê İlkay Mustafa pas danûstandin. Gol kontrol Yavuz Qada cezay İskender Divê pozisyonê da Muharrem Lardema Hendekspor benda penaltı ve dadı bidomînin. Pozisyona nîqaş dubare tê ekranê. Hendekspor divê pozisyonê da benda penaltı ve dadı bi penaltı tine. Hêrişa Batman Petrolsporê Akın gogunda kir. Hakkı pasa xuda. Gol kontrol. Lêdanekî gol şu derva. Hendekspor cîkî xetere lêdana serbest kartire. Muharrem orta qada ceza Mustafa gol şu derva. Mustafa encam negiz bi pozisyonê. Hêrişa Batman Petrolsporê bas danûstandin. Abdüsamet qada ceza lêdanekî bergirî. Hendekspor lêdana serbest kartine. Yavuz Paşa gogeye. Yavuz lêdan Qelewan Cihan. Xetere berdewam dike. Bergirî pozisyona duyemîn. Gol kontrol. Qada cezayê dadvet vê pozisyonê da pêşbirk sekinan. Qelewan Cihan seqetî derbas kiribû. Pozisyonekî nîqaş. Hêrişa Hendeksporê. Qada cezayê. Berkay. Gol kontrol. Berkay Berkay. Berkay ikinci avet. Gola Hendeksporê. Ve em golü dubare temaşa dikin. Xeletiya bergirî. Gola Hendeksporê hat. Batman Petrolspor bu gola semite. Aykut ket qada cezayê. Aykut tevgerê diyemîn Aykut lardema Batman Petrolspor bende penaltıya dadvet bi dominin. Pozisyon dubare te ekranê. Hendekspor lêdana serbest kartine. Orta. Qada ceza. Pozisyonu ki müsait gol şu derva. Peş bir kadiya. Encama peş bir ki Hendekspor yek Batman Petrolspor dudo.